Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Dramatik bir anlatımla dolup taşan Sahipsizler dizisi, akıllarda derin izler bırakan bir hikaye sunuyor. Her bölümde yaşanan olaylar, izleyiciyi hem umuda hem de acıya sürüklerken, karakterlerin yaşadığı içsel çatışmalara da ışık tutuyor. Özellikle yirmi beşinci bölüm fragmanı, Meryem'in karmaşık kaderi ve Azize'nin kararlı duruşu etrafında şekilleniyor. Bu bölümde, ilişkilerdeki acının yükü, her bir karakterin üzerinde yoğun bir şekilde hissediliyor ve bazıları bu acıyla yüzleşmek yerine ondan besleniyor. Azize karakteri, dizinin en çarpıcı figürlerinden biri olarak öne çıkıyor. Zorlu koşullar altında kendi seçimlerini yaparak, yaşamındaki belirsizliklere karşı dimdik durmaya çalışıyor. Nikahı basarak gösterdiği isyan, sistemin dayatmalarına karşı bir başkaldırı olarak yorumlanabiliyor. Bu durum, izleyicilere sadece bir dizi değil, aynı zamanda toplumsal normlara ve bireysel seçimlere dair derin düşünceler sunuyor. Rıfat'ın yetimhaneden sonra hayatını düzene sokması ve öğretmen olarak atandığı Bala'nın köyünde yaşadığı aşk, dizinin duygusal derinliğini artırıyor. Bu aşk, Mardin'in karanlık dünyası ve Nedim Uzunkaya'nın oğlu Yavuz'un saplantılı tutkusu yüzünden kabusa dönüşüyor. Yavuz'un Bala'yı zorla kaçırması ve onun çektiği acılar, izleyiciye sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda terk edilmişliğin ve çaresizliğin acısını da hissettiriyor. Ancak Rıfat ve Bala'nın cesareti, onları yeniden hayata bağlayan bir kurtuluş hikayesinin kapılarını aralıyor. Öldü süsü vererek bir ormanda yeni bir hayat kurma cesareti, umut dolu bir geleneğin temellerini atıyor. Ormanda büyüyen altı kardeş, başlangıçta huzurlu ama yalıtılmış bir yaşam sürüyor. Ancak Yavuz'un intikam arzusu, bu huzuru tehdit ederken, çocukların hayatlarındaki travmaların nasıl baş gösterdiğini gözler önüne seriyor. Bala ve Rıfat'ın öğrettikleri bilgiler sayesinde hayatta kalma mücadelesi veren çocuklar, Azize'nin liderliğinde büyüyerek yeni bir aile dinamiği oluşturuyor. Azize'nin hem anne hem de baba rolünü üstlenmesi, hem ailenin dayanışma ruhunu hem de kayıpların yarattığı boşluğu kapatmaya çalışmasını simgeliyor. Kardeşler, artık gidecekleri bir yer kalmadığında, babalarının güvendiği Aslan amcaya ulaşmak için İstanbul'a doğru yola çıkarlar. Ancak ormandan hiç çıkmamış olmaları, İstanbul'un karmaşık ve tehlikelerle dolu atmosferinde onları zorlayacaktır. Yeni bir dünyanın kapılarını aralayan bu yolculuk, kaybettikleri ailelerinden uzakta olduklarını bir kez daha hissettiriyor. İstanbul, ne yazık ki kalabalıklar içinde kaybolmuş bir mevcudiyetle mücadele etmek zorunda kalan altı kardeş için hem umut hem de tehlike barındırıyor. Sahipsizler dizisi, masum bir aşk hikayesinin yanı sıra, acı ve dayanışmanın nasıl bir araya gelebileceğine dair derin bir anlatım sunuyor. Azize, Zeliha ve Cemo'nun kardeşlerini korumak için verdikleri fedakarlıklar, ailenin gerçek anlamını yeniden tanımlıyor. Bu hikaye, toplumun kenarlarında yaşanan zorluklar ve kaybolmuş hayatlar arasında bir köprü kurarken, sevgi ve dayanışmanın en saf halini gözler önüne seriyor.
Sonuç olarak, Sahipsizler, yirmi beşinci bölüm fragmanı, yalnızca bir dizi özeti değil, aynı zamanda kaybolmuş umutların, yaşam mücadelesinin ve dayanışmanın güçlü bir hikayesini anlatıyor. İçindeki her karakter, kurulan bu dünyada birer temsilci olarak, çok katmanlı insanlık hallerini izleyiciye sunuyor. Bu yönüyle dizi, toplumdaki derin yaraların, acıların ve kökleşmiş sorunların yanına, umut dolu bir yaşam mücadelesini de ekliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.